Ne Var Ne Yok 2 ve Ne Var Ne Yok kanallarına mutlaka abone olun efendim. İki kanalda birden sizlerle buluşuyoruz. Ayça Aydın astrolog bizlerle beraber 14 Mayıs sonuçlarını bilen, Sinan Oğan'ın Cumhur İttifakı'na katılacağını bilen kişi. Şimdi 28 Mayıs'tan sonra sokaklar karışabilir diyorsunuz.
Biraz karışabilir.
Biraz da olsa diyorsunuz. Peki şöyle bir beklenti var kimilerinde. 2024, 2025 o tarihlerde yeni bir şeyler olabilir. Bir lider doğabilir gibi gibi söylemler var. Siz katılıyor musunuz buna?
Evet. Evet, katılıyorum. Yani bizzat Ferda Hanım'la yaptığımız yayında ben de biraz bahsettim. Şimdi ben biraz Türkiye'nin bu seçimden sonra daha erken bir seçime gideceğini düşünüyorum. Yani göstergeler bunu söylüyor en azından. Belki Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Satürn'ün üstünden güneş geçmesi, hani kaybedeceği olarak düşünülen nokta var ya, kombinasyon. Onun biraz sağlık açısından onu zorlayabileceğini düşünüyorum aslında. Ve belki kendi yanına birkaç yardımcı alarak aslında bu seçim dönemini ve bu yönetimsel dönemi geçirebilir. Daha sonra kendi arzusuyla veya isteğiyle erken bırakma kararı da alabilir Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Evet, biz belki 2024 sonunda 25 başında gibi yeni bir seçime de gidebiliriz. Yeni bir Cumhurbaşkanı seçme noktasına gidebiliriz. Ama ben bu başkanlık sisteminde de belli değişiklikleri öngörüyorum. Yani şu anda tek bir sistemde gidiyoruz Cumhurbaşkanı olarak. Belki başkan ve yardımcıları statüsünde de ayrılabilir. Sanki bu sene Sayın Recep Tayyip Erdoğan yanında çok fazla yardımcıyla yönetime devam edecek. Ben öyle öngörüyorum açıkçası.
Son cümlenizi tekrarlar mısınız hocam?
Şöyle, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu dönem artık bu seçimden sonra, kazandıktan sonra yönetime devam ederken yanında birçok yardımcıyla beraber yönetme sistemine gidebilir. Yani tek başına sahada çok fazla olacağını düşünmüyorum ama Cumhurbaşkanlığı cephesinden seçim sonrası Haziran'da özellikle olarak insanları, halkı, toplumu fikirlerini gözeterek işte asgari ücretteki artışlar belki insanları mutlu edebilir. İşte gayrimenkul alanındaki yeni yatırımlar veya insanların ev sahibi olmasını kolaylaştıracak projeler çıkabilir gibi dönemlere de doğru gidiyoruz. Evet, ben şunu demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ben bir anda ekonomi çok güzel olacak, biz hani uzaya çıkacağız falan demiyorum. Elbette bunun bir toplanma süreci var. Ama ben bu seneki seçimden sonraki Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yönetim şeklinde çok büyük değişiklikler yapacağını düşünüyorum.
Peki orada yeni bir lider görülüyor denilirken işte birçok kişiyle çalışacak diyorsunuz. Sinan Oğan o kişilerden biri olarak mı gözüküyor? Yani Türkiye Cumhuriyeti haritasıyla Sinan Oğan'ı yan yana getirdiğinizde ne görüyorsunuz?
Hı hı. Evet.
Selçuk Bayraktar ismi çok sık telaffuz edilir.
Hı hı.
Yani tabii kendisinin çok önemli başarıları olduğu için siyasete girer mi girmez mi bilmeyiz ama Türkiye'nin geleceğinde olabilecek önemli aktörlerden biri midir?
Evet. Hı hı.
Yoksa biz şu anda hiç bilmediğimiz bir isim mi birden çıkacak?
Hı hı. Yani şimdi yeni bir lider başlıyor etiketiyle çıktığımız bu yolda aslında bizler şöyle söyleyebiliriz. Yani ben bunu Sinan Oğan olacağını düşünmüyorum. Farklı, bambaşka bir isim. Bunu da inşallah nasip olursa farklı bir yayınımızda yaparız sizlerle beraber. Şimdi Selçuk Bayraktar cephesinden gittiğimiz zaman ben kendisinin de eşinin de haritalarını incelemiş birisi olarak şimdi her konuda bir kere Selçuk Bayraktar çok güçlü bir figür, çok iyi bir otorite. Zaten Mars kontakları kişinin çok fazla mücadeleci, aslında bu askeri cephede, üst cephede çok fazla çalışmayı, kendinden emin şekilde, emin adımlarla ilerlemeyi veriyor. Bir kere zaten Selçuk Bayraktar'ın haritasında Güneş, Jüpiter ve Regulus kavuşumu var, desteği var. Yani bu çok güçlü bir noktadır. Satürn kontağıyla savunma sanayisinde devam edeceğini ve tüm dünyada ben özellikle Ekim ayında çok önemli tutulmalarımız var. Ekim ayından sonra hem Türkiye'nin savaş sanayisinin çok iyi ve çok konuşulacak bir yere geleceğini düşünüyorum. Ve tabii ki de haliyle biz Selçuk Bayraktar'ı Türkiye olarak, gururumuz olarak çok fazla adını anacağımız ve orada aslında Millet ve Cumhur İttifakı düşüncesi olmayacaktır. Tüm halk gayet mutlu, kendinden emin, geleceğe iyi adımlarla adım atan bir ülke, geleceğe iyi adımlarla, zaferlerle yürüyen bir ülkeyi biz şahitlik edeceğiz. Ekim'den sonra kendisinin haritası da çok güçlü alacağı tutulmalardan sonra. Ama ben Selçuk Bayraktar'ın açıkçası şu anda bu dönemde siyasete gireceğini düşünmüyorum. Ama gerektiği noktadaki Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la haritasını üst üste koyduğum zaman güçlü destek atıyorlar birbirlerine. Hani Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan alacağı bir kararla beraber elbette başlayabilir ama ben yine de o çok cephede olacağını düşünmüyorum. O biraz daha askeri üstü savunma sanayi üzerinde devam edeceğini ve daha çok ülkeye katkılar sağlamaya devam edeceğini düşünüyorum.
Hocam 28 Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, bu ikinci video olduğu için buraya tekrar ilk videoyu izlemeyenler için sorayım.
Hı hı. Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kazanacağını düşünüyorsunuz, doğru mu?
Evet. Evet, yani çünkü kendisi Satürnyen bir kişilik. Satürn sınavlarını da her zaman böyle arkasına alıp güçlü bir şekilde yürümeyi başarmış bir liderden Çok güçlü bir haritadan bahsediyoruz Türker Bey. Bu çok yabana atılacak bir durum değil. Yani defalarca kez Satürn sınavlarından geçmiş bir insanın bunu başaramayacağını söylemek bence çok da doğru bir gökyüzü yorumlamak olmaz. Yani gökyüzü, evet, aynı haritaya bakıyoruz, aynı verileri alıyoruz. Bu aslında çok bilgisel bir durum da değil. Herkes aslında çok net iyi biliyor ki Sayın Erdoğan bu seçimin kazananı. Çünkü ona çalışan bir Satürn var. Ha şöyle düşünülüyor, Satürn orada işte ceza ödül sistemi devreye girecek diye düşünülüyor. Ama bir kere balık stelyumlu bir kişiden bahsediyoruz. Bu çok mümkün görünmüyor. Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun doğru bir aday olduğunu düşünmüyorum ben. Mansur Yavaş olabilirdi. Sayın Mansur Yavaş olabilirdi. Belki o zaman biz bu değişim rüzgarından bahsedebilirdik.
Yani onun haritası daha güçlü diyorsunuz Kılıçdaroğlu'na göre.
Evet, onun haritası yönetim ve lider olarak daha güçlü.
Peki orada astrolojik olarak yani bütün altılı masayı bir araya getirdiğinizde bir etki yaratamıyor demek ki yani astrolojik olarak da
Çok etki yaratmıyor. Kuru bir kere altılı masanın açıklanma tarihinde bile gökyüzü kombinasyonları çok olumlu değildi.
öyle mi?
Evet.
Ya bu ilginç mesela.
Değildi. Yani çok böyle yararlarına çalışan bir kombinasyon yoktu baktığımız zaman. Ama dediğim gibi bence yanlış strateji var. Bu strateji aday konusunda var. Aday Sayın Kılıçdaroğlu olmamalıydı benim fikrime göre, benim öngörüme göre. Bence aday Mansur Yavaş olsaydı biz bu değişim rüzgarlarını belki hissedebilirdik. Lakin burada Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında Sayın Kılıçdaroğlu'nun haritası çok daha etkisel olarak düşük kalıyor. Ve bunu da birçok astrolog aslında biliyor. Yani bu sadece benim gördüğüm bir kombinasyon değil ki, sizlerin de dediği gibi birkaç astroloğuz biz bu konuda Sayın Recep Tayyip Erdoğan kazanacak diyen çok azınlıktayız hatta.
Evet. Ya Dolunay Karaca'ya mesela neler neler dediler Erdoğan kazanacak dedi diye.
Ben de yaşıyorum, ben de yaşıyorum, çok fazla yaşıyorum. Ama CHP'nin kendi içinde ciddi bir yapılandırmaya gitmesi gerekiyor. İBB seçimlerinde biz tekrar Ekrem İmamoğlu'nu da görmeyebiliriz mesela.
İlginç bir şey söylüyorsunuz.
Evet. Ben tekrar İBB seçimlerinde onu göreceğimizi düşünmüyorum açıkçası.
İmamoğlu'nun haritası bize ne diyor hocam?
Ya İmamoğlu'nun haritası da tabii ki güçsüz bir harita kombinasyonu değil. Ama bence Sayın İmamoğlu'nun hedefleri ve ideolojisi çok daha farklı. Ve belki CHP'nin başına geçebilir. Böyle bir ihtimali var. Ama İBB seçimlerinde tekrar biz onu görmeyeceğiz. Yani İstanbul için söylüyorum en azından. Göreceğimizi düşünmüyorum açıkçası.
Evet. Tabii bu durumda hani artık son 2-3 gün 4 gün kaldığı için provokasyonlara açık bir haftadan bahsediyorsunuz.
Evet. Açık. Evet, yani çok açık.
Bir terör olayı gibi böyle bir ihtimal, suikast gibi ihtimaller var mıdır hocam?
Yani şimdi gökyüzündeki Mars'ın derecelerinden dolayı tabii ki askeri hareketlilik, biz bu tutulmalarda, ay tutulması, güneş tutulmasında zaten biz bunları hep öngördük, söyledik de. Bunun etkileri 6 aya yayılan bir kadersel etki var. Bu zaten tetiklenmeye her şekilde devam ediyor. Provokasyonlar çok fazla olacaktır. Yani burada X parti, A partisi, B partisi değil gündem. Burada bir iç karışıklık halk tarafından. Çünkü halk bu sefer hakikaten değişim konusunda çok fazla birlik bilincinde ve halkın çok bilinçli bir şekilde sandığa gideceğini söyleyen gökyüzü kombineleri de var. Ama şunu da söylüyorum, yani halk aslında şu şekilde de 28 Mayıs'ta sandığa gidecek. Devlet, otorite figürleri toplum tarafındaki baskıyla da gidecek. Yani doğruyu yanlışı ayırt edebilecek potansiyelde gidecek. 14 Mayıs'ta bu çok yoktu aslında.
Allah Allah. İlginç bir durum.
Evet. Evet, halk tarafında yoktu ama şu an halk tarafında var. Ben açıkçası çok fazla kişinin de fikir değiştireceğini, yön değiştireceğini de düşünüyorum ama Sinan Oğan'ın buna çok büyük katkısı olur demiyorum.
Hı hı. Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ayça Aydın astrolog bizlerle beraber de efendim. Hem Ne Var Ne Yok hem de Ne Var Ne Yok 2 kanallarında iki birer videoyu izlemiş olacaksınız. Abone olmayı unutmayın mutlaka. Yorumlarınızı bekliyoruz efendim. Ne kadar çok like ederseniz videoyu o kadar algoritmalar gereği öne çıkar. Ayça Aydın'ı da Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Öyle değil mi hocam? Instagram'dan size ulaşabilirler.
Evet. Evet, astrolog Ayça Aydın olarak ulaşabilirler kendileri bana.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.